Pres.
Ananı sikeyim, öldüm.
Tamam, rahat ol, rahat ol.
Bastır hemen. Amına.
Onunu sikeyim moruk. Kanka bunlarda hack var, net bak. Öldü.
Arkada biri daha var. Geldi.
Öldün mü?
Öldüm.
Rahat ol, bende o.
Hep şu bomba yüzünden ölüyorum. Bombayı atarken geliyor vuruyor.
Amına koydum şimdi onu.
Amına.
Bunun amına koydum onu. Hop gel Recep.
Uf, vuruyor bana lan. Sisin arkasında Emre.
Artık değil. Biz onu aldım, amına koyacağım ortadan. Recep en son böyle bir şey dediğimde hatırlıyor musun neler oldu?
Katliam vuruyor.
Katliam yaptım amına koy. O, kanka yapamam katliam. Yapamadım. Oto almış orospu.
Kaç silahın gitmesin. Siktir et amına koyayım. 11 canım var.
Oğlum bunlar beni siker.
Bir kişi daha var.
Recep silahını al adamın. Öldü.
Nerede silah amına koyayım?
Gel gel burada. Ah.
Oo.
Ananı sikerim senin ya. Amına koyayım, flash yağdı resmen. Kimse yok ki. O. Oha buldum. Sisin içinden nasıl vuruyor amına? Evet. Bu yayında sonuna geliyoruz kardeşlerim.